Ben gerçekten üzgünüm. Yani o sırada bir şey karaladığımın bile farkında değildim. Ne karaladığımı bilmiyordum. Hani insan bazen elinde olmadan bir şeyler çiziktirir ya, farkında olmadan. Öyle bir şey işte. Yani senin hatıralarının üstünü çizdiğimi bilsem asla öyle bir şey yapmazdım. Her ne kadar kulaklıkla cool olmaya çalışan hırtın teki de olsam bilirim ki hatıralar bazen bir insanın kaybettikleri karşısındaki son sığınağı olabiliyor.
Ben...
Ayrıca sadece sırayı kazıma meselesi değil. İlk gördüğümde sana ikoncan dediğim için de özür dilerim. Yani metrekare başına on tane tikinin düştüğü bir okulda sizin gibi insanların olduğunu düşünemedim. Ön yargılı davrandım. O yüzden iki kere özür dilerim.
Sen şimdi böyle konuşunca benim de söylediklerim için özür dilemem gerekir.
Yani hırt tabii biraz sert oldu. Ama sorun değil yani.
Ya ben sinirliydim, ağzımdan çıktı o öyle.
Boş ver, takılıyorum ben sadece. Neyse, ben sınıfa trafonun yanına gideyim o zaman. Bu arada az önce elimde olmadan bir şeyler çiziktirme oyunundan bahsetmiştim ya. Bunu geçen sınıfta çizdim.
Çok güzel Rüzgar.
Biliyorum. O yüzden çizdim zaten. Hadi görüşürüz.
Dur dur. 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 Bırak. Bırak ya. Allah Allah. Çişim yok. Zorla mı? Bir salçalık yapmadan duramadın, duramadın.
Rüzgar nerede?
Gitti.
Nereye? Ne oldu?
Ya bir şey olmadı işte, özür diledi.
Ha sen de özrünü kabul ettin yani.
Ya etmeyecektim ama büyüklük bende kalsın diye düşündüm. Yani zaten siz onu gruba aldınız şimdi, aynı grupta küs küs. Olmazdı yani.
<laughs> Ee, şey deseydin, Rüzgar istemem, yan cebime özür dile deseydin.
Salça. O ağzından kaçan imayı geri sok yoksa kırmızı kart yersin.